Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir giriş yapmak istemezdim. Arabanın yanına geldikten sonra aklıma geldi YouTube'a video çekmek. <laughs> Aniden gelişen bir şey oldu bu. Şimdi aracımızın yanına geldik. Bugün nereye gideceğiz? Sanayiye gideceğiz. Ben fazla sözü uzatmadan bir kamerayı döndürüp arabanın içine geçelim. Mahalledeyim, fazla bağıramıyorum. Ee, sanki böyle izleniyormuşum gibi bir his oluyor içimde. Tuhaf bir his. Biz en güzel bir arabanın içine geçelim, ondan sonra devam ederiz. Hadi o zaman arabaya doğru geçelim. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, arabamız bu şekilde. Uzun zamandan sonra bir binelim artık. Bir geçen gün abime verdim arabayı. Ee, ufak bir bakımları vardı. Bakım yapılacaktı. Onu yaptırmak için abime verdiydim. Şunu da şöyle takalım. Aracımızı bir çalıştıralım. Bismillah deyip. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağıdır araba çalışmıyordu. Tahmini bir en son abim götürdü. Ee, yani bir beş gündür falan araba çalışmıyor. Araba beş günden beri yatıyor. Şu yapılacak. Onda sıkıntı yok. Evet. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere aracımızın zaten bir önceki e, videolarını izlediniz. Burada aracı gündüz şekilde detaylı çekmemiştik. Aracın gündüz şekilde detaylı görünümü bu şekilde. Şunu kaldır. Şöyle biraz düzeltelim. Şurayı. Şurayı da düzeltelim. Şurayı zaten düzelttik. Heh. Ya, bozulma gari. Heh. Arkadaşlar şimdi aracımızı bir dıştan bir gösterelim. Evet. Araç bu. Dıştan görünüm bu şekilde. Görüyorsunuz. Kordonlar mordonlar. Eksozumuzdan su atıyor. Motoru Allah'ıma bin şükürler olsun, güzel. Hani macun, no macun, no macun. Macunsuz kordon diye buna derler. Şuraya bak. Şuraya bak maşallah. Bu arka stoplarımız falan da yanıyor. Şöyle macunsuz kordon. Selamünaleyküm.
Amerikan park modüllerimiz var zaten. Farlarımız sarı. Farlarımızı çok yakın bir zamanda Xenon'a döndüreceğim. Xenon takımlarım evde duruyor. Onu da ee, ne zaman döndürürüm bilmiyorum. Bir müsait bir zamanda döndüreceğim. O zaman şöyle ufaktan bir sanayiye doğru gidelim. C N R garaja doğru. Yani artık ee, C N R garaja gidelim. Aracımızın altına bu e, yeni çıkan amber e, aydınlatma var. Böyle e, nasıl diyeyim size, turuncu veya böyle portakal rengi gibi desem olur. O renkte bir aydınlatma var ama ondan yaptırmayacağım. Çünkü benim gösterge aydınlatmam beyaz olduğu için ayak altlarına da beyaz yaptırmayı düşünüyorum. Bir şimdi sanayiye gideceğim. Bakacağım, belki yani kafam esen bir şey olursa onunla yaptırırım, bilmiyorum artık. Duruma göre bakacağız. Şu farlarımızı, sislerimizi kapatalım, boş boşuna yanmasın. Öyle işte arkadaşlar. Ufaktan gidelim bakalım. Sanayi videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere C N R garaja geldik. Gelmeden yine şurada bir tur döndük. Keşke dönerken P O V kamera olsa da çekimini yapsak. Ne? He, anladım. Evet, bu da abimizin aracı. Yeni aldığı aracı. Hemen aracımıza ne yapılıyormuş? Caner abi şöyle bir bakalım. Sislere galiba. Sislere ne yapılıyor abi?
Aynen, sol sis yanmıyor.
Sol sis yanmıyor. Hemen o yapılıyor.
Gerizekalı
<laughs> Bu da Mustafa'nın o otuz altısı arkadaşlar. Bir ara klip videosunu çektiğimiz aracı. Araç komple revizyon görüyor şu anda. Ses yalıtımına kadar hepsi yapılıyor. Komple toplanıyor araç. A'dan Z'ye. İzmir'de Recaro koltuklarına kadar yapıldı. Kaputu kaldırma cama değiyor diye yazı yapıştırmışlar. Vay vay vay. Hepsi en ince ayrıntısına kadar toplanıyor. Toplandıktan sonra da neler olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, C N R garaja geldik. Ne yaptıracağız? Şöyle küçük bir ondan da bahsedelim. Zaten videoda bahsetmiştik zaten. Aracın altına bu amber aydınlatmalar oluyor arkadaşlar. Onlar da nasıl bir şey? Hemen gösterelim. Aracın ya burasına takılıyor ya da burasına takılıyor. Ee, bir de şuraya taktıracağım. Bir tane buradan tatlı bir görünüş olsun diye. Ee, bir de direksiyonun alt tarafına takılacak. Parkları yaktığımız zaman içinde çok tatlı bir e, ambiyans yaratmak için aracımız getirdik. Biraz aracımız kirli. E, en son bir aracı ta aldığım zaman yıkanmıştı. Ondan beri hava şartlarını biliyorsunuz, malum havalar kapalı. E bir de e, yıkattırıyoruz. Yıkadıktan sonra bir yarım saat bir saat sonra kesin yağmur yağıyor. Bizde öyle bir şans var. Yani ben de o yüzden yıkattırmadım. Birazdan da köye gidecek gibiyim. Ee, bir köye gidip geleceğiz araçla. Ee, ondan sonrasına bakacağız. Birazdan detaylı bir çekimler yapılır. İçeriye girdiğimiz zaman yapılır. Şimdilik böyle aracımızı burada bıraktık. Bu da Caner abinin B M W'si.
O ne lan? O nasıl bir motordur arkadaş? Bakın şimdi göstereceğim. Eee, motora bak oğlum, felaket lan. <laughs> Manyak bir şey. Evet, içeri girelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettirmek istedim. Ee, şu görmüş olduğunuz araç fileleri var. Yani şöyle şuralara takılıyor. Hemen şöyle bunlardan da takacağız. Ee, bir tane sarısını almıştım. Hemen. Yani bir sarı mı taksam dedim, yoksa beyaz mı takayım dedim. Araç sade olduğu için sarı çok cırtlak kalacak içinde. Cingen işi gibi duracak. Ben beyazdan, sadelikten yana kendimi kullandım. O yüzden beyaz takmayacağım. Şu şekilde ee, hemen aracımızın rengine uyumlu olaraktan beyaz takalım dedim. Hemen şöyle içine girelim. Kesit kesit hemen sizlerle birlikte şunları takalım. Şimdi bunlar, şu görmüş olduğunuz fileler nereye takılıyor? Şimdi ondan bahsedeyim. Vites, el freni, emniyet kemerleri, tokaları, sinyal kolları, ee, su fışkırtma, su fışkırtma kolu, sinyal kolu, bir de uzun kısa koluna takılıyor. Ha, bazıları da kapı kol, e, kapı döşemesini, şey kapı kolunun olduğu yere şuraya takıyor arkadaşlar. Ama Allah nasip ederse biz de şunun arkasını delip şuraya bir aydınlatma ledi takacağız. Oraya da aynı şekilde. Ya bu şekilde buralara takılıyor. Ee, başka takılan yerler var mı? Var. Mesela şu tutunma yer, aa burada yok pardon. Şu tutunma yerlerine takılıyor. Tabi burada olmadığı için çok cins duracak. Bizim Opel'de burasına takmıştık. Başka ne diyebiliriz? Böyle bir takalım. Fazlalık kalırsa takacak bir yer buluruz. Hadi o zaman şöyle ufaktan mesela takalım. Takarken seyredelim. Bir elimde kamera olduğu için yapacak bir şey yok. Şöyle görüyorsunuz. Şak bu şekilde takıyoruz. Hemen bir tane daha alalım arkadaşlar. Şöyle götürelim gidelim. Hemen şöyle. Hop. Bu şekilde takıyoruz. Yani güzel bir görünüm oluyor. Hemen bir tane de şu şekilde. Arkadaşlar bunu burada durdurmam gerekiyor. Bunu böyle nasıl takacağım onu düşünüyorum. Aa taktım lan. Aa fırladı gitti. İçine fırladı. Hemen şuradan şöyle alıyoruz. Hop. Hemen şunu şuradan bir açalım. Şöyle biraz aşağıya doğru indirttirelim. Şöyle biraz kaldırttıralım. Heh. Vitesle bildiğin ilişki yaşadık resmen. Şunu da şuradan kapatalım şöyle. Evet, kapatamadık. Kapattık. Vites de şu şekilde duruyor. Şimdi emniyet kemer şey e, el frenine takalım arkadaşlar.
Şöyle genişleterekten hop hop. El frenini de taktık. Güzel durdu ya. Hem beyaz olaraktan güzel durdu. Ondan sonra emniyet kemeri tokalarına takacağız arkadaşlar. Bunlar biraz zor. Bunları açtırmam gerekiyor. İki elimle öyle katmam gerekiyor. Ondan sonra başka takacak olduğumuz yerler varsa oraları da takarız arkadaşlar. Ya da siz benim bilmediğim sizin bildiğiniz yerler varsa oraları da takabiliriz. Bana detaylı bir anlatım yapabilirsiniz. Şimdilik kamerayı kapatalım. Başka bir şeyler yaparken tekrardan açarız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Caner abi şimdi aracın amber ayak altının beyaz olanından takı verecekler. Hemen onu da gösterelim şöyle. Neredeydi o? He, almışlar. Burada demin kontrol ettik. Oo, ısınmış. Hemen şu şekilde. Oradan Caner abi kablolarını çıkarıyor. Bağlantısını yapıp verecek. Bu şekilde aracımızın, ha buradaymış. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen şöyle gösterelim mesela. Şöyle görüyorsunuz. Beyaz yanıyor. Beyaz taktırıyoruz. Bunu da turuncu yaptıracaklar. Buradan e, lehim yapılıyor. Turuncuya döndürüyorlar sinyal modülünün olduğu kısmı. Şu şekilde aracımıza uygulanacak. O zaman ufaktan bu şekilde devam edelim. Yine kesit kesit biz yapılırken videolarını alırız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu taraf takıldı gördüğünüz üzere. Şimdi e, diğer tarafa geçiş yapıldı. Caner abi diğer tarafa geçti. Şu şekilde direksiyonun altından bağlantısı yapılarak diğer taraftan başka bağlantısı yapılacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi parkları yaktığımız zaman şu şekilde görüyorsunuz, parklar yanıyor şu anda. Bunlar da yanacak. Onun bağlantısı yapılıyor şu anda. Uf. Aracımız yapılıyor. Burada da bir Şahin var. Bunda gösterge aydınlatması yapılacaktı galiba bildiğimiz kadarıyla. Bu şekilde aracımız yapılıyor. Ufaktan devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ayak altı ledimiz bu şekilde görüyorsunuz. Takıldı, yapıldı. Bitti çok şükür. Bu şekilde parkları kapattığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle gösterelim. Sönüyor. Parklar yanıyor. Farlar açtığımız zaman da yanacak. Şimdilik böyle şu şekilde. Güzel oldu. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Devam edelim. Evet saygıdeğer takipçilerim, çok izleyicilerim diyemedim ama olsun. Arabamızın yapılacak işlerini bitirdik. Çok güzel bir şekilde bitti. Şimdi şöyle gösterelim hemen. Karanlıkta mahsus köprünün altında kamerayı açmak istedim. Gördüğünüz gibi mesela şu anda ayak altı ledlerimiz çalışıyor. Göstergelerimizle birlikte. Bakın girdiğimiz zaman çok tatlı bir şekilde oldu. Bakın çok güzel oldu. Hemen şöyle de bir fotoğrafını alalım yani.
Evet. Hemen şuradan kapatalım geri. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Aracımızın yapılacak işlemlerini yaptırdık. Ee, filelerimizi taktık. Şu görmüş olduğunuz fileleri taktırdık. Yani şu görmüş olduğunuz fileleri takıldı. Ondan sonra ayak altı ledlerimiz yapıldı. Gösterge ledimizle birlikte, kayar ledimizle birlikte aynı renk e, düzende olsun diye aynı şekilde yaptırdık. Normalde amber renk yapılacaktı. Yani bu turuncu gibi, böyle portakal rengi gibi olandan yapılacaktı ama gösterge ledimiz beyaz olduğu için bu şekilde yaptırdık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde güzel videolar sizlerle birlikte olacak. Ee, siz de beni takipte kalın. Güzel videoların gelmesi için kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ebenin örekesi eme. Sinyal ver bir sinyal sinyal. Tövbe yarabbi ya. Sinyal vermiyor. Nereden ehliyet veriyorlar sizi ben bilmiyorum. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Allah'ım yarabbi ya Resulallah. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Esen kalın diyorum.